Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Hepinizin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Umarım iki bin yirmi beş yılı sizler için, hepimiz için sanat dolu, müzik dolu, kabak kemane dolu bir yıl olur diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz biraz genel bir konu olacak. Bugün sizlerle uzun zamandır değinmek istediğim bir konuyu değerlendiriyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar müzik aleti öğrenme sürecinin nasıl ilerlediği, nasıl ilerlemesi gerektiğini konuşacağız. Umarım bu yönde arayış içinde olan kişilere bir parça da olsa ışık tutabilirim. Hazırsanız başlayalım. Tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir enstrüman çalmak istiyorsunuz, bir müzik aleti öğrenmek istiyorsunuz. Bu sürece nasıl başlamalısınız, nasıl ilerlemelisiniz, nelere dikkat etmelisiniz? Bunlara değineceğim bugün. Gerçekten önemli bir mesele. Çoğu kişinin çevresinde sanatla, müzikle uğraşan insanlar yok. Danışabilecekleri, fikir alabilecekleri kişiler yok. Bu durumda tabii ki yapacakları araştırmalar doğrultusunda bir karar vermek, bir seçim yapmak zorundalar. Ee, bu anlamda umarım faydalı olacak bir video olacak sizlere. Öncelikle arkadaşlar enstrüman seçiminden bahsediyoruz. Enstrüman seçimi derken hangi enstrümanı çalmak istediğinizden bahsediyorum. Sonrasında tabii ki alacağınız enstrümanı nasıl seçeceğinizden de bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Çoğu aile beni arayıp çocukları için beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında çocukları için müzik eğitimine başlamak istediklerini ve hangi çalgıyla başlayacaklarını soruyorlar. Bu işin farklı bir boyutu. Diğer bir boyutu da e, siz yetişkinler için. Yetişkin bir birey müzik aleti çalmak istiyorsa bugüne kadar dinlemiş olduğu müzik türlerinden, keyif aldığı müzik aletlerinden, dinlemekten keyif aldığı müzik aletlerinden yola çıkarak illaki bir seçim yapmak istiyor. Diyor ki ben keman çalmak istiyorum, ben bağlama çalmak istiyorum, ben piyano çalmak istiyorum. Burada zaten her şey açık ve net. Ama diğer yandan karar verememiş olan kişiler var ya da çocukları için bir karar verme sürecinde olan kişiler var. Burada evet karar vermek, seçim yapmak biraz zorlaşıyor. Bu konuda arkadaşlar sizlere tavsiyem yine az önce söylediğim gibi dinlemekten keyif aldığınız müzik türlerine göre bir enstrüman seçmek ya da solo enstrümanları dinlerken hangisinden daha çok etkilendiğinize yönelik bir enstrüman seçmek. Örneğin klarnet solo dinlerken çok keyif alıyorsanız, ya ben de klarnet çalmak istiyorum diyorsanız sizin çalgınız zaten klarnettir. Ya da bir Aşık Veysel türküsünü, bir Neşet Ertaş türküsünü bağlamada biri icra ederken dinleyip çok keyif alıyor, özeniyorsanız sizin enstrümanınız tabii ki de bağlamadır. Ancak nötrseniz çok da önemli değil. Ben sanatla uğraşmak istiyorum, bir enstrüman çalmak, bir müzik aletiyle kendimi beslemek istiyorum, ruhumu beslemek istiyorum diyorsanız arkadaşlar Tabii burada karar vermek zorlaşıyor ancak temel kriterler var. Arkadaşlar e, müzik aletlerin geneline baktığımızda vurmalı çalgılar, telli çalgılar, perdeli çalgılar nispeten yaylı çalgılara, üflemeli çalgılara, perdesiz çalgılara göre çok daha kolaydır. Yani bu anlamda gitar olabilir, bağlama olabilir, e, vurmalı ritim aletleri olabilir, e, bunun dışında piyano olabilir. Bunlar hepsi çok güzel müzik aletleri ve öğrenme süreci biraz daha klarnete göre, kemana göre, tabii ki kabak kemaneye göre, şu an aklıma gelmeyen birçok perdesiz, yaylı ve üflemeli çalgıya göre daha kolaydır. Bu anlamda piyano, bağlama, gitar dinlemekten keyif aldığınız müzik türüne göre bir seçiminizi yapabilirsiniz. Burada e, buna dikkat etmelisiniz. Diyelim ki karar verdiniz, bir bağlama almak istiyorsunuz. Halk müziği üzerine içerikler ürettiğim için bağlama çalgısından yola çıkalım. Arkadaşlar karar verdiniz, bağlama almak istiyorsunuz. Bağlama da kendi içinde geniş bir aile ama temel öğrenme seviyesinde karşımıza uzun sap bağlama ve kısa sap bağlama çıkıyor. Burada bir tercih daha yapmak zorundasınız. Çünkü ikisi de e, görsel olarak aynı şeyler olsa da, teknik olarak da büyük ölçüde aynı şeyler olsa da çalınan türküler bakımından, icra edilen müzik türleri bakımından birbirinden farklı. Örneğin bir Kırşehir türkülerini, bir Neşet Ertaş türkülerini çalıp söylemek istiyorsanız kesinlikle uzun sap bağlama almalısınız ve öğrenmelisiniz. Ancak biraz daha özgün müzik, biraz daha e, aceliteli icralar yapmak istiyorsanız kısa sap bağlama sizin için daha kolay olacaktır. Hatta kısa sap bağlama öğrenme yöntemi olarak da biraz daha kolay ve pratik. Burada da bir seçim yapmak durumundasınız. Yaptınız diyelim seçiminizi. Ondan sonra e, müzik aleti teminine geliyor sıra. Burada arkadaşlar e, her çalgıda böyle değil tabii ki. Bu bağlama biraz daha e, yaygın bir müzik aleti olduğu için, kültürümüzün bir parçası olduğu için her fiyatta bağlama bulabilirsiniz. iki bin liradan başlayıp e, elli bin, yüz bin liraya kadar özel yapım bağlamalar bulabilirsiniz. Burada bütçenize göre, beklentinize göre hareket edebilirsiniz. Ancak eğer klarnet, kanun, e, ud, cümbüş, keman, özel yapım bir keman, hani e, bu şekilde üretimi az olan, hani kemanı katmayalım bunun içine de, diğerleri e, biraz daha maliyetli olan şeylerdir. Örneğin bir klarnet almak istiyorsanız yirmi bin liralardan başlayabilir. Bunu kabul ederek sürece başlamalısınız. Biz bağlamaya geri dönelim. Ee, uzun veya kısa sap bir bağlama almaya karar verdiniz. Müzik markete gittiniz. Bir kısa sap bağlama almak istediğinizi söylediniz. Size tabii ki seçenekler sunulacak. Fiyatına göre seçenekler, kalitesine göre seçenekler. Burada arkadaşlar karar verirken yanınızda bağlama çalan, hatta bağlama çalmaktan biraz daha ötesi olan öğretmen olabilir, iyi bir icracı olabilir. Bir arkadaşınız olursa sizin o karar verme sürecinizde size çok daha gerçekçi tavsiyelerde bulunabilir.
Ee, yoksa eğer çevrenizde öyle birisi, müzik evindeki çalışana güvenerek onun tavsiyeleri üzerine bir müzik aleti temin edebilirsiniz. Burada tabii ki dediğim gibi bağlama, gitar gibi yaygın çalgılarda fiyat anlamında biraz daha avantajlı oluyorsunuz. Yani uygun fiyata da çok fazla gitar, bağlama bulabilirsiniz, keman da bulabilirsiniz. Bütçeniz iyi ise yüksek fiyatlara daha kalitelilerini de alabilirsiniz. Evet, müzik aletinize önce karar verdiniz. Sonra kendi ailesi içinde bir seçim yaptınız. E, ardından gidip müzik aletinizi aldınız, temin ettiniz. Şimdi sırada öğrenmeye başlama süreci var. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ülkemizde neredeyse bütün illerimizde, bütün ilçelerimizde halk eğitim merkezleri çatısı altında temel müzik aletlerinin neredeyse hepsinin dersi veriliyor. Bedavaya yakın bir fiyata, bazen ücret de alınmıyor. Öncelikle ilk tercihiniz bunlar olabilir. Buralarda belli periyotlarla kurslar açılıyor. üç aylık, beş aylık, altı aylık dönemlerde eğitiminizi alıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde enstrüman öğrenme sürecine başlamış oluyorsunuz. Eğer buna zamanınız yoksa, ben belli günlerde gidemem, buna ayak uyduramam diyorsanız ikinci bir seçenek özel ders almak. İyi bir hocadan, araştırdığınız, güvendiğiniz bir hocadan özel ders alabilirsiniz. Tabii ki bu diğerine göre biraz daha maliyetli olacaktır. Bu diğer bir seçenekti. Bunun dışında arkadaşlar birçok müzik aletinin YouTube'da eğitim videoları, eğitim içerikleri bolca var. Özellikle bağlama, gitar, piyano, keman, kabak kemane. Tabii kabak kemane konusunda şu an tekim bildiğim kadarıyla. Umarım daha da fazla olacaktır zamanla. Yani birçok müzik aletinin arkadaşlar YouTube'da çok detaylı, çok kaliteli eğitimini veren, ücretsiz eğitimini veren kişiler var. Bunlardan da destek alabilirsiniz. Tabii ki öğrenme süreci herkes için aynı ilerlemiyor. Kimi kişiler görerek bir şeyleri anlamakta zorlanabilir. İlla bir hocanın e, reelde canlı olarak göstermesi gerekebilir. Bunu yeteneğiniz ölçüsünde artık siz değerlendireceksiniz. Yine de iki bin yirmi beşte e, dijital çağda e, bu YouTube'daki derslerden lütfen faydalanın. Bunu değerlendirin. Çok güzel bir fırsat sizler için. Geldik sonraki aşamaya. Arkadaşlar artık biriyle derse başladınız. Bir hocayla öğrenme süreciniz yavaş yavaş ilerliyor. Notaları, çalgı üzerindeki notaların yerlerini öğreniyorsunuz. Artık uygulamaya başladınız. Öncelikle sabırlı olmalısınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir husus. Neden? Kendi çalgımdan örnek vereyim sizlere. Arkadaşlar bu bir kabak kemane. Daha önce görmeyenler için hızlıca özetliyorum. Gövdemiz su kabağından, kapağımız herhangi bir hayvanın derisinden, Ve klavyemiz herhangi bir sert ağaçtan yapılır. Dizimizde çalarız kabak kemaneyi ve çalgı sürekli dizimizde dönerek sağ elimizde de yayı kullanarak böyle uyum içinde çalmaya çalışırız. Öncelikle neden sabırlı olmalıyız? Şu yüzden arkadaşlar, yaşınız kaç olursa olsun parmaklarınıza bugüne kadar yaptırmadığınız açılarda hareketler yaptırıyorsunuz. Ve bunları düzenli aralıklarla belli hızlarda yaptırıyorsunuz. Bu kolay değil. Burada sabırlı olmalısınız. Kas hafızanızın gelişmesi için, zihninizin bazı şeyleri özümsemesi için. Hep veriyorum bu örneği. iki yaşında, üç yaşında bir bebekten, çocuktan bahsedelim. Ee, bizim için çok basit olan bir kaşık tutmayı bile yapamaz. Çok zorlanır ya da yanlış şekillerde yapar. Bu zamanla gelişecektir. Biz de şu an ilk defa bir bebeğin kaşık tutması gibi uzağız aslında müzik aletlerine. İlk kez tanışıyorsak tabii bunu söylüyorum. Burada parmak açılarımız, parmak uzaklıklarımız, nota uzaklıkları, sağ el, sol el koordinasyonu, bunlar hepsi çok önemli. Bunları en azından iki üç aylık süreçte sabır göstererek aşmaya çalışmalıyız. Bu müzik aleti öğrenmenin bence temeli diyebilirim. Sonrasında arkadaşlar tabii ki düzenli çalışma, öğretmenimizin verdiği etütleri, egzersizleri düzenli olarak uygulamak, günde hiç olmazsa yarım saat, eğer zamanınız varsa daha fazla müzik aletinizle vakit geçirmek olacaktır. Ve bunu bir sonraki derste öğretmeninizle teyit ederek karşılıklı diyalog yöntemiyle değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçen hafta öğrendiğiniz bir egzersizi, bir şarkıyı, türküyü, herhangi bir çalışmayı bu hafta çalabiliyor musunuz? Ne durumdasınız? Üzerine bir şey koyabilmiş misiniz? Bunları öğretmeniniz sürekli değerlendirerek, teyit ederek ilerlemelisiniz. Yani üç ay sonra belli bir sürece ulaştığınızda iki ay önceki herhangi bir etüdü çalamıyorsanız demek ki yeterince doğru veya iyi öğrenerek ilerlememişsiniz demektir. Bu anlamda gerçekçi olmakta fayda var. E, çoğu zaman öğrenciler acele eder, hızlıca bir şeyleri yapmak, hızlıca türküleri çalmak, sevdiği türküleri çalmak ister. Ancak bu bir bina gibidir. Temelini sağlam atmazsak ne yazık ki ya binamız yıkılır ya da tekrar başa dönüp temelini güçlendirmek zorundayız. Bu yüzden hiç acele etmeyin lütfen. Yaşınız kaç olursa olsun acele etmeyin. Yavaş yavaş emin adımlarla öğretmeninizle e, diyalog kurarak, süreci sürekli değerlendirerek farkındalık sahibi biri olarak bu süreci ilerletin. Sizler için en sağlıklısı bu olacaktır. Arkadaşlar geldik son maddemize ve en can alıcı maddemize. O da nedir? Harekete geçmek. Eğer bu videoyu şu an izliyorsanız, zaten aklınızda bir müzik aleti öğrenme fikri varsa lütfen bir an önce harekete geçin. Girin bir internet sitesine, hemen bir müzik aleti satın alın.
Ya da hemen gidin ilk fırsatta bir müzik evini ziyaret ederek e, bu süreci başlatın, hızlandırın. Çünkü başlamak bitirmenin gerçekten yarısıdır arkadaşlar. Çok kişiyle ders yapıyorum. Özellikle kırk elli yaşların üzerindeki kişiler e, ders yapmasam da sohbet ortamında hep şunu söylüyor. Ya ben zamanında çok bağlama çalmak istedim. Ne yaptın bunun için? Cevap yok. Ya da ben çok çalmak istedim, bağlama aldım ama çalamadım, öyle duruyor. Çalmak için ne yaptın? Eğitim aldın mı? Araştırma yaptın mı? Birinden yardım aldın mı? Ya da o günkü şartlar neye el veriyorsa işte. Cevap yok. Arkadaşlar bu durumda tabii ki kendiliğinden bir şeyleri öğrenmek, yapmak mümkün değil. Harekete geçmelisiniz, müzik aletinizi almalısınız, eğitim yönteminizi belirlemelisiniz ve bir an önce sabırla, düzenli bir şekilde çalışarak müzik aletini öğrenme sürecini başlatmalısınız. Emin olun zamanla bir şeyleri yapabildiğinizi gördükçe siz de bu süreçten çok keyif alıp daha da ivmelenerek devam edeceksiniz. Bu yüzden harekete geçmek çok önemli. Bahanelere, mazeretlere sığınmayın, ertelemeyin. Türk toplumu olarak ertelemeyi çok seviyoruz. Hafta sonu olsun da, yeni yıl gelsin de, yılbaşı olsun da, işte borcum bitsin de, yani birçok konuda birçok şeyi kendimize mazeret gösterebiliyoruz. Lütfen bunu yapmayın. Ee, yıllar sonra keşke dememek için bugün hangi yaşta olduğunuzun önemi yok. Bugün harekete geçin ve e, sanatla, müzikle ruhunuzu beslemek için kendinize bir iyilik yapın, bir adım atın ve bu süreci başlatın. Umarım sizler için faydalı, keyifli bir sohbet olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni yılınızı kutluyorum. Sanat dolu, müzik dolu, huzur dolu bir yıl diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.